Buldun mu Ferdi'yi? Gördün mü Selim? Neden susuyorsun? Yoksa bir kaza mı geçirmiş? Yalvarırım konuş.
Keşke kaza geçirseydi. Keşke ölseydi.
Allah korusun! Ferdi'siz ben de yaşayamam Selim.
Senin bu sevgine layık değil o. Aynı kanı taşımasaydık, öldürürdüm onu.
Ne yaptı sana?
Bana değil, sana. Şehirde bir metresi varmış. Çok zengin bir kadınmış.
Olamaz. İmkansız bu.
Keşke yalan olsaydı. Keşke ben de yanılsaydım. Ama bunlar gerçeği ortaya koyuyor Bahar. Kadın bir araba çekmiş altına. Cebine de para koymuş. Abimin gözü dünyayı görmüyormuş.
Veya Zeki Nar, Osman Acar, Mehmet Şen, Abbas Vanlı.
Sana gene mektup çıkmadı koçum.
3 ay oldu abi. Kardeşim de uğramadı. Kötü bir şeyler oluyor galiba.
Takma kafanı. Biz içeridekiler hiç iyi şeyler düşünmeyiz zaten.
Anamın haberi yok. Ama kardeşim Bahar'a söyleyecekti. Neden mektup yazmıyor acaba?
Bacımız hastadır belki.
Onu tanımıyorsun abi. Bensiz olmaktansa kara toprağın olmaya yemin etti defalarca. Canını esirgemeyen bir mektubumu esirgeyecek benden. Mutlaka bir şeyler oldu.
Sen mektup yaz öyleyse bacıma.
Eline geçmez ki. Yırtarlar vermezler. En iyisi anama yazayım. Dertlerime bunca yıl ortak oldu. Buna da katlanır çileli anam. Anam, çileli anam. Neler geldi başıma anlatması zor. Bugüne kadar hiç yalan söylemedim sana. Suçsuzum anam. İlle de sevdiklerimden ayrılmak zor geliyor. Daha mektubumun başında gözlerin yaşla doldu biliyorum. Sanki seni görüyorum güzel anam. Seni güldürmek için çırpındıkça ağlatıyorum. Bana gel anam, Bahar'dan haber getir.
Bu üzgün halin beni öldürecek Bahar. Bir kalleşin yüzünden hepimiz acı çekiyoruz.
Ferdi'nin sözünü etme bana.
Abimin kanattığı yarayı ben iyileştirmek istiyorum. Seviyorum seni. Ne olur evet de bana.
Bahar!
Dur yavrum. İyi ki yetiştim kızım. Ferdi'den haber getirdim sana.
Ben oğlundan haber beklemiyorum ki.
Ne oldu güzel kızım? Kızgın mısın Ferdi'ye?
Kendisine söyleyeyim, artık bana haber göndermesin. Çünkü evleniyorum.
Evleniyor musun?
Evet. Abine davetiye göndermeyecek misin Selim?
Elvan ana, biz Bahar'la evleniyoruz.
Sana yakışır mı bu Selim? Yapılır mı oğluma bu? Babasını almıştınız elinden, şimdi de sevdiğini alıyorsunuz.
Beni almıyorlar Elvan Ana. Ben isteğimle gidiyorum.
Hayır, olamaz! Bahar bana ihanet edemez. Hem de kardeşimle. Yalan bu, yalan!
Keşke yalan olsa o. Keşke her şey bir düş olsa. İkimiz uyandığımızda bu düşü hayra yorsak.
Nasıl yaptı bunu bana anne? Sormadın mı?
Evleniyorum deyince ne sorayım evladım? Buraya gelirken Allah canımı alsın istedim. Çiftlikte şenlik başlamıştı. Reşit ağa düğün davullarını şimdiden çaldırıyor.
Ağlama anne.
Tutamıyorum kendimi yavrum. Ağlama kadın dedim kendi kendime. Oğlunun acısı yeter, bir de sen üzme dedim. Ama yapamıyorum işte.
Ağlama güzel anam. İkimizin kaderi de sevdiklerimizden darbe yemekmiş. Sırtımızdan vurulmakmış. Senin bir damla gözyaşına dünyayı feda ederim anam. Ağlama. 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 Ben de ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım.